बस बजना चाहिए गाना।
Başkalarını dinlemek erdemliktir. Merhaba podcast severler. Bad Mash Podcast yayınına hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Kahveniz hazır mı?
Çay var, çay iç.
Çay da olur. Hiç fark etmez. Keyifli içeceğinizle beni dinlerken lezzetli bir şekilde keyfini çıkarın. Şimdiden zamanınızı ayırıp beni dinlemeye geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Ho! Çayınızı biraz yavaş için ya.
Yeter ki beni dinlerken yudumlayacağınız ılık içeceğiniz yanınızda olsun. Kahve demişken ben de kahvemi aldım, dilimi yakmadım diyerekten biraz soğumasını bekliyorum.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım yanıyorum!
Kahve sıcaksa dilimiz yanabilir değil mi? Yoksa o süt müydü? Geçen bölümün sonunda bu bölümle ilgili ipucu olarak Ömer Hayyam'ın zamanla ilgili şiirini okumuştum ve bu bölümün sonunda da size bir ipucu bırakacağım. İnternette veya sosyal medya sitelerinde havada kayıp olan uçak, yıllar sonra iniş yapan uçak ve benzeri bilgiler dönüp dolaşıyor.
Ne?
En meşhuru da havada kayıp olan uçak ve ağızlarda dolaşan, hatta bazen 35 yıl denilirken bazen de 37 yıl sonra uçak iniş yaptığı iddia ediliyor. Bu olayın zamanda yolculuk yaptığını ve bazen ise zamanda yolculuk yapsaydı içindeki insanlar kemiğe dönüşmez şeklinde yorumlar paylaşılıyor. Sebep olarak da zamanda yolculuk yapan kişiler için zaman birkaç saniye sürer ve hızlı bir şekilde zamanlar arasında atlayış yapacağını belirtiyorlar.
Vay kavvat vay. Vay ahlaksız.
Zamanda yolculuk epey imkanı var mı yok mu eski tartışıla gelen ve sıcaklığını koruyan tartışmalardan biri olarak devam ediyor. Bilim adamları bunun olabileceğine düşüncelerini paylaşırken benim aklıma da böyle olaylarla ilgili İslam mitolojik anlatımlarında Hazreti Muhammed'in göke yükselip Allah ve öte alemleri görüp geriye döndüğü Miraç rivayeti aklıma geldi. Rivayete göre Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Miraç gecesi Allah'ın daveti üzerine Cebrail Aleyhisselam'ın rehberliğinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldi. Hazreti Muhammed yolculuğuna Burak adlı binekle seyahat etti. Yatsı namazını gitmezden önce kılmış ve sabah namazını da geldikten sonra kıldığı rivayet ediliyor ama kaç sürede gerçekleştiği tam anlamıyla rivayetlerin farklı farklı olduğundan dolayı bilinmiyor. Söylenilenlere göre 36 yıl arşta, 63 yıl yerde hayat sürdüğünü ve toplam 99 yıl yaşadığını söylüyorlar. İnsanların elindeki çizgilerin de Arapça adet yazılışına göre sağ elimizde 18, sol elimizde 81 yazısı yazıldığını ve toplamda 99 Peygamber Efendimizin gerçek yaşını ve Esma-i Hüsna'yı gösterdiğini söylüyorlar.
Allah Allah Allah!
En başta söylediğim gibi zamanda yolculuk bitmek bilmeyen konu olduğu için konulardan diğer konular ortaya çıkmaya başlıyor.
Öyle mi? <laughs>
İnsanlar da kendi bildiklerini veya şüphelendiği mevzulara gerçek bir olay olup olmadığını bilmemelerine rağmen paylaşıyorlar. 37 yıl sonra ortaya çıkan uçak mevzusu gibi, halbuki bu bilgiyi yayan gazetenin yanlış haberi yaydığı ortaya çıkmasına rağmen hala tartışmalar devam ediyor. Tartışmalar öyle bir boyuta gelmiş ki Malezya Hava Yolları kayıp olan uçak olayını da bu 37 yıl sonra ortaya çıkan uçak yalan haberine benzetiyorlar. Malezya uçağının kayıp olduğuna dair milyonlarca para harcamasına rağmen hala bir gizem olarak biliniyor, ne olduğu da belli değil. Peki siz bu konuyla ilgili, yani kayıp olan Malezya uçağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Artık öyle ortalık yalan dolan haberlerle dolu olduğu için hangisine inanıp hangisine inanmayacağımızı bilmiyoruz. Bizim üşengeçliğimizden dolayı da bu bilgilere sorgulamadan, araştırmadan inanıyoruz ve gerçek olaymış gibi başkasına da anlatmayı bırakmıyoruz. Ve kendimiz de anlattıktan sonra kabul ediyoruz. Benim ilgimi çeken bu bölümü hazırlamama sebep olan olay ise seferine 2017 yılı başlayıp 2016 yılında iniş yapan uçak oldu. Bu konularla ilgili araştırma yaparken hep önümüze çıkan kuantum fiziği, zamanda yolculuk, bitmek bilmeyen, içinden çıkmak istemediğimiz ve yanıt bulacağımızın yerine hep soru işaretlerinin çoğaldığı <laughs> konular.
Doğaçlama lan!
Filmlerde ele alındığı gibi uçağın bir geçitten geçmesi hikayelerden biri. Hava Mareşali Victor Goddard 1935 yılından 1939 yılına seyahat ettiğini iddia ediyor. İskoçya'nın Drem kenti civarında hava sahasını terk ettiğini ve tuhaf bir hava fenomeni ile karıştığını söyleyen Victor Goddard, uçağının türbülansa girdiğini ve birden 1939 yılına gittiğini iddia ediyor.
Merhabalar. Kaan bende. Yumuşak G yok.
Ben de Lebris, ilk harfi büyük.
Doğal olarak yani.
Her neyse, eğer sizin de zamanda yolculuk konusu ilginizi çekiyorsa siz de çıkmak bilmeyen bu konuyu araştırın veya bu konuda detaylı araştırma yaptıysanız anlatmak isterseniz aşağıdaki e-posta ile benimle irtibat kurabilirsiniz. Belki sizin de başkalarına paylaşmak istediğiniz ilginç bulduğunuz bilgiler vardır.
Sefer ben çok dünya İstanbul'da ben 3 ay kaldım fabrikada. Kırın dedim. 3 2 yılın parası vardı. Gel buraya geldim fabrikada.
Biz kaldığımız yerden devam edelim.
Kırın fabrikada. Buraya geldim şey yaptım.
Bu yaşanan ilginç olaylardan çoğu hakkında bilgiler paylaşılmış. Ben de sizinle seferine 2017 yılı başlayıp 2016 yılında iniş yapan uçağın ilginç olayını açıklayacağım. Açıklama yapmadan önce sizinle zamanın tarihsel dönemlerine yolculuk yapalım istiyorum.
Zaman dün, bugün ve gelecek olmak üzere üçe ayrılan süreye verilen genel isimdir. Vakit kelimesiyle eş anlamlı olan zaman, Arapça kökenli zaman kelimesinden Türk diline geçmiştir. Soyut bir kavram olduğu için zaman elle tutulmaz ve gözle görülmez. Gezegenlerin hareketleri, güneşin doğup batması ve iklimlerin değişmesi zamanın geçtiğinin en önemli kanıtları arasında yer alır. Albert Einstein kuantum fiziği ile ilgili birlikte zamanla ilgili önemli araştırmalar yapmıştır. Göreceli kavramı geliştiren Alman bilim adamı zamanın uzayın farklı bölgelerinde daha hızlı ya da yavaş geçtiğini kanıtlamıştır. Tarihte zaman kavramı ilk kez Antik Mısır İmparatorluğu'nda ortaya çıkmıştır. İlk saat kuantum saati de Mısırlılar tarafından kullanılmıştır. Kuantum saatlerinden sonra birçok farklı saat farklı coğrafyalarda ve bölgelerde kullanılmaya başlanmıştır. Su ve güneş saatleri de 11. yüzyıldan bu yana kullanılmaktadır. Diğer saat çeşitleri ise şu şekilde sıralanabilir. Mekanik saatler, kol saatleri ve atış saatleri. Günümüzde ise daha çok akıllı ve dijital saatler tercih edilmektedir. Zaman fizikte 7 temel büyüklükten biri olarak kabul edilir. Kronometre ile saniye üzerinden ölçülür. Zaman ölçülmesi toplumsal hayatın oluşmasından etkili olmuştur. Günün saatlere bölünmesi ve dünyanın farklı bölgelerine göre farklı zaman dilimini kullanılması planlamalarının çok daha kolay yapılmasını sağlamıştır. İşte bu farklı zaman dilimleri dünyada ilginç olayların yaşanmasına da sebep olmuştur. Sizinle paylaşmak istediğim seferine 2017 yılı başlayıp 2016 yılında iniş yapan uçak olayı da bu zaman dilimlerinin farklılığından dolayı yaşanmış ilginç olaylardan bir tanesidir. Zamanda yolculuk ile alakası olmayan bir seferdir. Uçak 1 Ocak 2017 yılı saat 00:15'te Çin'den uçuşuna başlamış ve Amerika'da Çin zaman diliminden geride olduğu için 31 Aralık 2016 saat 19:20'de iniş yapmıştır. Yani uçaktaki kişiler aslında zamanda yolculuk değil, bir nevi Çin'de de yılbaşını kutlamış ve Amerika'da da yılbaşını kutlama fırsatı elde etmiş diyebiliriz. Yani eğer zamanda bir kişi topraklarına güneş ışığı batmayan Büyük Britanya topraklarında seyahate çıkarak ve durmadan bu topraklar üzerinde seyahat etseydi, yani güneş ışığını göremeyecekti ve şöyle anlatayım, güneş ışığını görmeyen kişi batmayan güneşle yarını göremeyebilirdi.
What the hell? You know, I thought it was yesterday. Oh.
Zamanınızı ayırıp beni dinlediğinizden dolayı hepinize tekrardan ve tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Vedalaşmadan önce sizinle gelecek podcast ile ilgili ipucu paylaşacağım. Ve bu ipucu ile sizin her birinizi Allah'a ısmarlıyorum. Gelecek podcast yayınında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın podcast severler. Biriniz elinde bir fidan olduğu sırada kıyamet kopacak olsa onu dikmeye gücü yeterse diksin. Hazreti Muhammed.